Ben Mert Talat Dilekçioğlu, Yunus Emre Enstitüsü Kültür Sanat Koordinatörü. Yaptığımız program hem Türkiye Cumhuriyeti için çok önemli hem de Suriye halkı için çok çok önemli. Çünkü Kürt, Türkmen ve Arap ayırt etmeksizin bir bayramlaşma programı gerçekleştireceğiz. Bu program içerisinde önemsediğimiz Kürtçe, Türkçe ve Arapça şarkıların söylenmiş olması, aynı zamanda birinci sınıf emniyet müdürümüz silahıyla değil sanatıyla burada. Sayın Ahmet Sula da bizi kırmayarak buraya geldi. Akapella grubumuz burada. Yine çocuklarımız için Hacivat Karagöz oyunları, Aşık Maşuk orta oyunları gibi etkinlikler de gerçekleştireceğiz. Hem çocukların yüzü gülecek inşallah hem de Azez ve Afrin halkının yüzü gülecek.
Elimde tam sıkıntı yok.
Azez Yunus Emre Enstitüsü Müdürü Sayın Fikret Çıtak'ın konuşmalarıyla açılışımız gerçekleşiyor. Buyursunlar efendim.
Saygıdeğer basın mensupları, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Yunus Emre Enstitüsü Azez Kültür Merkezi'ne hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün Ramazan Bayramı'nın arefesinde birçok mutluluğu bir arada yaşıyoruz. Hem bayram etkinliğimizi birlikte yapacağız, hem de ilk defa Suriyeli sanatçıların resim ve dijital sergi açılışını birlikte yapacağız. Dolayısıyla Suriyeli ressam arkadaşlarımızla, dijital resim konusunda uzmanlaşmış arkadaşlarımızla bu sergi açılışında bir aradayız. Çok mutluyuz. Bayramınız kutlu olsun. Şam'ın bayramı kutlu olsun. Halep'in bayramı kutlu olsun. Kudüs'ün bayramı kutlu olsun ve aziz milletimizin bayramı kutlu olsun diye. Bu resim ve dijital sergimizin baş mimarları kardeşim Fatma Cerudi, kendisi İdlib Serakıplı, 26 yaşında mimar bir kardeşimiz. Aynı zamanda dijital resim konusunda fevkalade kabiliyetli bir arkadaşımız. Bu kardeşimiz Melek Ebu Bekir, kendisi de 16 yaşında lise 2 öğrencisi, resim sanatıyla uğraşıyor. İstiyor ki bu topraklardaki umudu tüm dünyaya taşımak için bu çalışmayı yapıyorlar.
Şu dünyadaki en üstün kişi insanı seven.